Sevgili arkadaşlar, ne yapıyormuş? A liraya aldığı ürünü %12 karla satıyor. B liraya aldığı ürünü ise %18 zarar ile satıyor. A ürününden 4 tane, B ürününden 3 tane sattığında ne kar ne zarar ediyor. Şimdi sevgili arkadaşlarım, A ürününden ben bir tane sattığımda %12 kar ediyorsam 4 tane sattığımda ne kadar kar edeceğim? %48 kar edeceğim. Doğru mu? A liranın %48'ini nasıl buluyorum ben? A çarpı 48 bölü 100. Peki. B ürününden %18 zarar ediyorum ben. 3 tane satarsam 3 kere 18 B'nin %54'ü kadar zarar ederim. Doğru mu? B çarpı 54 bölü 100 %54'ü kadar. Şimdi sonuçta ben ne kar ne zarar ettiysem bunlar birbirine ne olmalı? Eşit olmalı. Bakın buradan sadeleştirdiniz. 48A eşittir 54B. Her iki tarafı ne yapalım sevgili arkadaşlar? 6'ya bölelim. 6'ya böldüğümüz zaman burası 8A. Burayı 6'ya böldüğümüz zaman 9B. Demek ki A ile B arasındaki bağıntı 8A eşittir 9B şeklindedir. Şunu sorsaydı size, A'nın B türünden değeri deseydi A'yı yalnız bırakacaktınız bakın 9B bölü 8. B'nin A türünden değeri deseydi B'yi yalnız bırakacaktınız. Diğerini bölü olarak atacaktınız. 8A bölü 9 şeklinde.